Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet ve bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle cringe TikTok'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Teyze dişlerin düşecek, sakin, relax.
Git söyle onlara emanetleri getirsinler. Savaş başlasın amına koyayım. Devam.
Ulan savaş çıksa ilk kaçacak bunlar. Bu nedir ya?
Adam haklı beyler, dağılın.
Bu kız cringe olayından bambaşka bir seviyede artık. Gerçekten bu da bir başarı aslında. Düşündüğünüz zaman cringe'in bir ötesine gitmek de başarı. Kimse güzel olmadığını söylüyor. Kızın ilk hali daha güzeldi.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Aşık olduğum çocuğun göbeği yoktur, kıl kolları yoktur, döşü yoktur. Ne lan bu, Jacob mu? Sabah akşam... Okuyamadım ki. Eşini bir 2 milyon yılla kaçırmışsın.
Önce isminizi söyleyin, sonra insanların nasıl yanlış telaffuz ettiğini söyleyin.
Tamam.
Tamam.
Emir.
Fatih.
Es ist Miami, yes sir. Fatih benim ya.
Benimle ne olmak isterdin? Kanka. Dost. Düşman. Sevgili. Ben senin sağ gözün olmak isterim.
Ne kadar komik.
Sen Abdülhamid'i savundun.
Ya <laughs> gene geldi bu.
Savunmadım. Çık.
Tahsin, bırak mangalı, topla eşyaları, Kuşadası'na tatile gidiyoruz, böyle torunun amına koyarım.
Bir geçmişe dönmeye ne dersiniz? Kardeşim belki kullanırsın. Al bismillah.
Varsa bizden iyisi, o da bizden birisi.
Ananı avradını Rey Mysterio.
Bir melek var içimde, saklı gizli bekleyen, sevgilisiyle iyi bir yerde mutlu günler isteyen.
Şeytan var içimde, azgın bir biçim.
İman var içimde, güçlü bir biçimde. <laughs>
Bu ne oğlum? Bu ne lan? Lan bu ne? Bütün enerjim gitti. Allah razı olsun. Enerjimi sömürdüler. Kasaya bakan var mı?
Ben bu çocuktan <laughs> şüpheleniyorum ya.
Uyuyan yılanı uyandırdınız. Nasılsınız sinsi düşmanlar? Yılan belgeseli izliyordum da. Aklıma siz geldiniz.
Genelde engelli diyorlar. <laughs> Çarpılmış diyorlar.
Hayat film sahnesi ise başrolü kahpelerde. Yılmadım ki buradayım ben aldığım darbelerle.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Röportajda diyor ki engelli diyorlar. Haklılar, bu ne?
Hazar'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk bir tanem.
Nasılsın?
İyiyim aşkım, sen nasılsın aşkım ya? Bu beni çekemeyen insanlara ne diyorsun?
Ya boş ver, hiç takma çünkü küçük insanlar konuşur, büyük insanlar konuşulur.
Kapı altının yasaklanan sahneleri gibi, bu ne lan? Evet, burada yıl 2080 cellatı izliyoruz. Onun sikim kayboldu.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Peki dayıcım, sana bir soru. Kahvede çayını içmek varken neden burada TikTok çekti?
Eray, elini kalbine böyle koysana.
Koydum.
Atıyor mu?
Atıyor.
Burasıya kadar benimle olur musun?
Evet.
Hoşlandığım çocuğa da böyle söyleyeceğim.
Eray, elini beynine koy. Black Cat miydi lan? Neydi o? Neyse, en azından tek Türkler böyle manyak videolar çekmiyormuş. Alın size yabancı.
Oha Yağmur, hangisi gerçek ben anlayamadım.
Gerçekten anlayamadım mı? Hangisi gerçek sizce arkadaşlar, yorumlara yazın. Hangisi gerçek göstereyim mi?
Göster.
Sence bu mu gerçek, bu mu gerçek? Hazır mısın?
Hazırım.
Gösteriyorum. Derken bu bir pasta.
Yağmur.
Altın pasta. Kapat.
Ne?
2,000 years later.
Bir dakika. Bu onunla konuşuyor. Ona vuruyor. Buna tutuyor. Sonra o onu alıyor. Bu ona sarılıyor. Sonra gidiyor. Ona veriyor. Sonra ikisi geliyor. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.